İbrahim Tatlıses de ekonomik pakete ayak uydurdu. Mercedes'ini satarak serçe marka otomobil alan Tatlıses herkesi tutumlu olmaya davet etti. Sanatçı daha neler neler anlattı. İsterseniz onun anlattıklarına kulak verelim.
Olsaydım olsaydım, dökülsem ziyan olsaydım olsaydım. Bu dünyada dostum yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu dünyada dostum yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım.
Ee, Şimdi lahmacun olayını genişletmeyi düşünüyormuşsunuz. Ee, duyduğumuz kadarıyla Amerika'da, Manhattan'da bir şube açacak mısınız? <coughs> Nedir bu olayın doğruluğu?
Şimdi bize öyle bir teklif var. Orada lahmacun yapıyorlar ama tabii e, lahmacun demeye bin tane şahit lazım. Bizi oraya konsere götürecek arkadaş. Bizim de burada Türkiye'de lahmacunla ilgili olan zincirlerimizi duymuş. Gerçi şu anda Türkiye'nin hemen hemen yedi sekiz büyük vilayetinden teklifler var. Bugün mesela Süperfresh'e gittim.
Evet.
Ee, normal e, taş fırını yapmadan da odunla, odunla değil de elektrikli. Bunun e, dondurulmuş şeklini yapacağız. Bugün gittik, yani denedik. Yarın saat birde de gidip e, yani bugün koydular, dondu. Yarın bakacağız, yani çözeceğiz. Fırına koyup çözeceğiz, bakacağız nasıl oluyor. Ama pişmesi benim için e, taşlı fırından daha çok iyi oldu.
Yani büyük ihtimalle lahmacun Amerika'da satılacak.
Kesin.
Teşekkürler. Bundan sonra bir de kaset çalışmalarınız olacakmış.
Şimdi yeni kaset çalışmamız var. E, Rax firmasına onu yapacağız. Bu arada gazino çalışması devam ediyor.
Devam ediyor. Çalışacak.
Amacımız hizmet. Sese hizmet, mideye hizmet, kulağa hizmet, göze hizmet. Her türlü insanlara hizmet. Evet, Mercedes'i de sattım. Serçedes'e de biniyorum. Şu anda kapıda duruyor.
Serçe.
Serçe aldım, evet. Bu şey Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili. Ben ilk atılımı yaptım kendime göre. Çünkü e, bir milyonluk benzin yakıyorum, bir milyon küsür benzin yakıyorum Mercedes'te. Şu anda e, dört yüz bin liralık serçede yakıyorum.
Bakıma öncülük etmiş oluyorsunuz.
Ona bir de des ekleyeceğim. Yarın onu yapacaklar, des olacak, serçe des.